Onur, şimdi senin e, bu ne bütün şarkıların çok e, güzel. Bu Aşkım Olayım siyasi şarkı mı oldu?
Evet, aşkın olayım. Yok ya, aslında bir aşk şarkısıydı. Sonradan e, futbolculara okunmaya başladı. Sonradan insanlar <laughs> böyle annesine babasına çekmeye başladı. Sevgililerine videolar yaptılar. Sonradan da işte teker teker bütün siyasilerimiz için de en az bir videoda gördüm ben kullandıklarını.
E peki sen ama bunu yasaklayamıyor musun?
Aa, tercih etmiyorum diyeyim yasaklamayı. <laughs>
Mesela Amerikalılar yapıyor. Trump herkesin şarkısını kullanmak istedi, itiraz etti.
Aynen. Aynen. Yok şimdi bu çok zor zamanlardan geçtiğimiz için dayanışma ruhuna inandığımdan hiç öyle düşünmedim.
Ha. Siyasi de mi ayırt etmiyorsun? Herkes kullansın. Peki. Ee, peki bu...
Aslında Emel Müftüoğlu gülüşü yapıyorum. <laughs>
O Emel Müftüoğlu gülüşü mü? Yapma ya.
Aynen.
<laughs> Peki. Şimdi bunu bu Simge de söylüyor. Sen, senin de böyle bir performansın var. Onur'un bu Aşkın Olayım performansına bir bakalım şimdi.
Evet. Yalnız var da yalnız ölmezmiş naber, bizden uzak olsun keder. Sormana hiç gerek yok, yanmışım tarifi zor. Söylerim günde bin kere. Yüzün gülünce güneş doğar ya, gözlerimi kısarım, güller açar bir anda. İşte seninle bir ömür böyle, güller güneşler dolu ellerimizde. Söylenmeliyiz sana layık düşler benden önce, tutsak yüreğim biliyorsun sen de ince ince yangın yerine. Buralar sayende yok şikayet, gel bir sarıl aşkın olayım.
Müthiş.
Ben bunu coverlarım ben.
Teşekkürler.
Vay, çok güzel ya.
<laughs> Teşekkürler.
Şimdi e, Onur sen tabii biz daha önce beraberdik bir program.
Evet, evet.
O zaman Sakin grubu vardı.
Evet, evet kesinlikle. Evet, sakin döneminde şey, şey.
Evet. Ee, şimdi senin tabii çok acayip hayat hikayen. Bir kere e, bu Boğaziçi felsefe bitti mi?
Evet. Evet, bitti bitti.
Evet.
Üzerine yüksek lisansımı da yaptım. Sonra Oxford'da bir ikinci bir yüksek lisans yaptım klasik arkeoloji üzerine.
Klasik arkeoloji üzerine.
Aynen. Çünkü biraz da az önce sizin dediğinizi ben normal diyorum. Çok inek bir insanım ve çok seviyorum. Maymun iştahlıyım. Sürekli bir şey okuyayım, bir şey öğreneyim. Şu an işte pandemide Fransızca öğrendim. Biraz yani çalışıyorum, sizin yanınızda öğrendim demeyeyim.
Bu akıl hastası işte bu bunlar.
Ondan sonra mesela Latince var şu an next.
Bu çok acayip.
Onu halledip sonra antik Persçe öğrenip Oxford'da doktoraya geri dönmek istiyorum.
Ha.
Öyle bir hayalim var ama o bir on senesi var
Yapma ya.
Ay hadi inşallah.
oranın yani. Ama Oxford'a geri git dönmek istiyorum mutlaka.
Evet.
Şimdi kaç yaşındasın sen?
Şu an kırk bir.
kırk bir.
Wow.
E çok güzel. Tam ha- hayal ettiğim yaşam stili bu. Müthişsin.
Evet, zaten ben mesela iki tane sahne personam var.
Ya.
Biri Onur, biri Onur Özdemir. Bir tanesini pop yapıyorum, öbürünü rock müzik yapıyorum.
Sonra mesela bu be- benim önümdeki bu kitap, küçük bir kitap tabii.
Evet, onu.
Senin tevazunun bir parçası herhalde bu da. <laughs> Arabesk soneler, Shakespeare'in sonelerini seçmiş ve tercüme etmiş.
Evet. Shakespeare, evet.
Arabesk soneler diye.
Evet, en arabesk olanlarını seçtim. Böyle hani vur beni, parçala, yık falan filan gibi olan Shakespeare'in çok ünlü.
Var onlardan bayağı bir ya. Çok iyi
Ay çok
Evet,
fikirmiş var.
şeker.
gerçekten var.
Vallahi
Çok
Böyle bir kırk
dahiyane yani.
iyi fikir değil mi?
tane falan tercih ettim. Bir de şarkı yazarı olarak da benim hani Shakespeare'le güzel bir temasım olarak da iyi
Ondan edinmem lazım bir tane.
Evet.
hissettim. Yani çalıştım çünkü bayağı böyle bin altı yüzlerden böyle şey old bir tekst, yani bayağı eski bir tekst kullandım. Yani böyle bin altı yüz yetmişlerden kalma bir teksti kullandım.
Evet.
O yüzden hani çevrim çok sadık kaldım yani. Tabii ki biraz bir şarkı yazarının verdiği bir sanatsal yorum kattım ama az yani.
Ama arkada böyle bir entelektüel kimlik var ve işte bizim aradığımız kan bulunmuştur <laughs> söz yazarı olarak.
Evet.
Çünkü bana fenalık geldi. Muçk muçktan öp yala e, dön sırtıma tırman filan.
Evet abi ve bir dörtlükten fazla yazamıyorlar. Yani öyle bir şey var.
Her şey seksüel yani, bu kadar açık saçık bir e, ve hep seks üzerine bir şey gidiyoruz. Ya da yani bilmem kaç tane seks şarkısı yapıyor. Öp yala, e, gel dolan, e, kaç kovala filan. E, onun arkasından da ah hicranlara gark oldum. Ah, bu sefer de yani sadece seks ve cinayet. Yani ben bütün e, Türk popüler e, müzik edebiyatını psycho'ya bağlıyorum. Yani şimdi Netflix'te seyrettiğimiz bu psycho'lar zaten böyle yürüyor. Bir adam sabahtan akşama kadar bunu dinlerse. Mesela sen, sen de şimdi sorun yok. Senin bu şarkı Aşkın Olayım Spotify'da aylık yetmiş milyon dinleniyormuş.
Aynen.
Şimdi bak güzel şarkı. Bir de Öp Yala sonra Gebertirim Seni isimli şarkıyı mesela. Onu da herhalde yetmiş seksen milyon dinleyince herkes birbirini boğazını sıkıyor tabii memleket.
Evet, üçüncü sayfa haberi altyapısı.
Evet. Bak bu şeyde o onuncu sone mesela çok hoşuma gitti senin bu kitapta. Sıkıyorsa itiraf et kimseyi sevmediğini, çünkü kendini bile sevmiyorsun. Hadi diyelim sevenin çok ama hiçbirini sevmediğin gayet net. Çünkü kendine komplo kurmaktan bile çekinmeyen ölümcül nefretle dolusun. Onu onarmak en büyük tutkun olmalıyken o güzelim yuvayı mahvetmeye kurulmuşsun. Ah, değiştir fikrini ki ben de değiştireyim benimkini. Nefret mi daha iyi misafirdir yoksa narin aşk mı? Göründüğün gibi zarif ve nazik ol ya da en azından kendine nezaket göster. Bana sevginden yeni bir can yarat. Güzellik yaşasın gitsin onda veya sende. Ya işte bak yapmış.
Ay çok güzel oldu.
Ben dedim ki bana yazılmış.
Ay tarihi benim için o kadar güzel bir an oldu ki sizden.
Yeah. Ne oldu işte, dümdüz okudum ayol, ne var yani.
<laughs> Çok güzel olsun ya, yok çok güzel.
Evet bu da Metiyeler.
Evet, son albümün Ocak'ta çıktı.
Evet. Öne de psycho bir fotoğrafını koymuşsun.
Evet. O da Haluk Akakçe'nin bir resmini yansıttık, fotoğraf, e, fotoğrafta kullandık. Orada Haluk Akakçe'nin bir çizimi o. Onu yüzüme yansıttık, öyle bir fotoğraf kullandık.
Evet. Evet. Ne, ne?
Hep böyle...
Reklama mı gireceğiz? Ne çabuk giriyoruz lan, konuşmadık herkese. Peki. Bu ama senin İlber Ortaylı gibi bir fotoğraf çektirmen lazım böyle. E, gömlek, kravat.
Ben kendimi ciddiye almak istemiyorum abi ya.
O, ama senin entelektüel şeyinle öyle. Bir de böyle öyle bir adam olsun ya.
Tabii ki next, next bir sonraki işime söz onu yapacağım.
Hayır niye olmasın yahu? Yani.
Tabii ki yok yok kendimi daha ciddiye alıyorum. Gittikçe daha da fazla ciddiye alıyorum.
Çok acayip.
<laughs> Ya ben normalde yaptığım işi ciddiye almayı seven ama kendini ciddiye almayı sevmeyen bir insanım.
Çok acayip.
Sevmiyorum o durumu.
Ne sağlıklı bir şey bu. Hani.
Aynen yani böyle çok mesela mafyatik büyük büyük organizasyonlar, öyle ilişkilere de girmeyi de sevmem. Çok büyük şarkılarım var ama hiç o networklere girmedim mesela, sevmem onları. Ben her zaman kendi odamda okuyayım, takılayım, işte arkadaşlarım, köpeklerim, aşklarım, aşkım işte falan filan. <laughs>
Peki bu şarkıları şimdi verdiğin kişiler. Bu şarkı mı verdin? Bir dakika bunlar.
Evet.
Sezen Aksu'ya da mı şarkı verdin?
Evet aynen. Günaydın Memur Bey son albümündeki bir şarkı var. Benim daha önce Sakin Zaman yazdığım bir Kurtlu Kuyu diye bir şarkı vardı.
Ana! Ajda Pekkan'a vermiş.
Ee, çok teşekkür ederim.
Hep yaşlılar. Sezen Aksu, Ajda Pekkan.
<laughs> Ajda yok, Ajda yok, Ajda yok.
Ee, Ajda yok mu?
Ajda yok ama diğerleri var.
Peki o zaman yanlış.
Hadise var, İrem Derici, İzel var.
İzel'e verdin mi?
Evet doğru.
Ferhat Göçer'e, Ebru Gündeş.
Evet. Evet aramızda diye bir şarkı.
Sonra Edis.
Edis çok çok mesela beraber yazdığım şarkı.
Aa.
Ayşe Hatmalı var. Güm güm çak bir selam, bak onları söyleyeyim. Neredesin aşkım var Hadise.
Murat Dal.
<laughs>
Ama sen de yapmışsın. Güm güm falan var sende de canım.
Evet evet tabii ki ben de okudum orada. Ben ara ara çıktım işte, ben çok böyle biraz Rönesans adamı gibi kendi keyfince takılan birisiyim, öyle diyeyim.
Arada da böyle güm güm mü çıkıyor?
<laughs> Aynen. Hani bunu da yapıyorum. Çok doymuş bir insanım ben. Şey anlamında diyeyim. Ee, hmm.
Ya bir doymuş insan olamadım hocam. Ben sana bir daha mı gelsem? Ya bu bak gencecik çocuk diyor ki vallahi ben çok doymuş bir ben bir daha gelsem mi sana?
Hayır. Hayır hayır. O manada değil. O manada değil. Yani <laughs> Yani her gün her gün bir şeyim olsun falan filan diye kudurmuyorum.
Çocukluğum çok zor geçti.
Yani ara ara yapıyoruz ve öyle bir şey oluyor ki ya işte mesela Sezen Aksu e, durumu bile bir telefonla geldi yani. Canan aradı. Böyle böyle Sezen'in normalde şarkıyla ilgilendiklerini biliyordum. Stüdyoda çok takılıyorduk o ara. Vardı hani olan bir şeydi. Sezen'le zaten çalışıyoruz, bir şey yapıyoruz ama bir buçuk sene sonra bir telefon geldi bir gün. Ya işte tamam ben şarkıyı okumak istiyorum şu bu falan. Hani o kadar olduktan sonrasında artık yırtınmıyorum bir şey olsun diye.
Peki bu heyecanlanıyor musun bunlardan mesela?
Çok. Ne diyorsunuz?
Ben hiç heyecanlanmadım ya.
No, no, no. Heyecan olmazsa nasıl sanat yapacağız ki? Benim her sabah ben yepyeni bir şey bir açıyorum mesela. Mesela normalde son iki aydır her sabah Mustafa Kadife'den Kesesi dinliyorum, Mustafa Keser'den. Mesela Kadife'den Kesesi dinleyerek başlıyorum günüme. Ondan sonra oradan bir bakıyorum Bali bilmem ne müziği bir şey geliyor. Ona takılıyorum.
Mustafa Keser, Keser'den Kadife'den Kesesi dinliyorsun. Sonra Shakespeare'den sone mi çeviriyorsun?
Evet ya. <laughs>
Bu kesin hocam. Ambulansla ayrılacak programdan. Fena fena üşütük bu. Müthiş. Peki.